Herkese merhaba. Scout Tuncalp kanalına hoş geldiniz. Uzun zamandan beri yoktum. Ee, şu dönemde de e, ufak tefek ligler de başladığı için genç futbolcuların analizleriyle başlamayı tercih ettim. Ee, bugün de sizlere Emrullah Kulbak'ın analizini yapacağım. Emrullah Fenerbahçe altyapısında yetişmiş bir futbolcu ee, ve hala gelişimi devam eden bir futbolcu. Geçen seneki maçlarıyla daha çok e, ilgilendiğim bir futbolcuydu, takip ettiğim. Ee, birçok olumlu yönü var. Ee, sağ bekte oynayabiliyor, sağ açıkta oynayabiliyor. Bu tarz özelliklere sahip. Ee, ama e, tabii ki maç içinde aldığı aksiyonlar, e, hücuma verdiği katkılar, bunlar göz önünde bulundurulabilecek bir kapasitede olduğunu söyleyebilirim. Ee, kendi algoritmik sisteminde kanat bek olarak e, ön plana çıkan bir e, futbolcu. Aynı zamanda da pas e, istasyonu olmaya çalışması, e, hücuma bindirmeleri, e, orta e, etkili ortalar açması, verkaç denemeleri yapması, e, bunun haricinde çizgi üzerinde oyun oynaması, hareketliliği e, ve hızı özellikle e, kendisi tamamıyla da e, sağ bek veya sağ açık e, yönünde değerlendirilebileceğini gösteriyor. E, tabii ki buradaki asıl değerlendirmem sağ bek tarafında oldu ama orijinal pozisyonda e, sağ açık olarak söyleyebiliriz. E, tabii kendini geliştirebilirse e, pozisyon çeşitliliğini de arttırabilir. Bunun bir örneği de sol açıkta da oynayabilir. E, dediğim gibi maç içi aksiyonlarında geriden bindirmeleri etkili bir futbolcu. Çizgiyi iyi kullanıyor. Etkili ortalar açabiliyor. E, ceza sahası içine kat etmeye çalışıyor veya e, rakip karşıladığı zaman da verkaça girip e, yine kendisine boş alan yaratmaya çalışıyor. E, eğer ki önündeki oyuncu sıkışmışsa pas istasyonu zaman zaman olup e, bir pas opsiyonu olabiliyor. E, tabii ki bunun haricinde de geliştirmesi gereken yönleri de mevcut. Dayanıklılığı ve denge e, ortalamanın altında kalıyor. Buradaki dengeden kastım baskı altındaki sadece denge değil, e, top kontrol anında veya rakibin kendi karşılaması anında da e, kendi ekseni e, e, etrafında topu karşılayıp doğru yere e, servis etmesinde e, tekte veya iki dokunuşta da önem ver, vermesi gerekiyor bu pası. Bu dengesini iyi ayarlaması gerekiyor. Ee, onun haricinde rakip baskı altına geldiği zaman e, dengesini iyi tutturması gerekiyor. Bunlar tabii ki önemli şeyler. Da-, dayanıklılığında da tabii ki doksan dakikaya yaydığımızda biraz daha geliştirmesi gerektiği, e, bir dayanıklılığı, fizik gücü, e, ön plana çıkıyor. E, aynı zamanda ikili, ikili mücadelelerde de ayakta kalma direncinde etkisi çok iyi değil. Bu yüzden de fizik gücü çalışmalarına önem vermesi gerekiyor. Bu aslında Türkiye liglerinin, altyapı liglerinde özellikle rastladığımız bir şey maalesef günümüzde. Ee, savunma ağırlığını, savunma karakteristiğini, yani rakibi karşılama, e, rakibi çizgiye itme, e, topu daha fazla kesme konusunda, e, etkili hamleler yapması gerekiyor. Defans yönünden çok üst düzey değil açıkçası. Ama top kesme veya rakibi kovalamada, e, bu tarz aksiyonlarda etkili olduğunu söyleyebilirim. Hava toplarında tabii ki, e, çok üst düzey veya etkili olduğunu söyleyemem. E, ama hava toplarından kaçtığını söyle-, e, düşünmenizi istemem. E, ama hava top mücadelelerinde etkili değil, bunu söyleyebilirim. E, Emrullah Kulbak'ı öngördüğüm şekilde, e, bir, e, vizyon çizseydim eğer, e, ilerleyen senelerde kiralanması gerektiğini düşünüyorum. E, kendisinden bir Ferdi çıkmayabilir ama bir Ferdi'ye yakın bir, e, rol mu, e, çıkabilir. Çünkü kendi orijinali de sağ açık, e, ve hücum aksiyonları alabilecek bir oyuncu. E, ama bir kanat bek olarak, e, üç beş ikinin sağında, üç dört üçün sağında kullanılabilir. E, veya dört savunmada sağ bekte kullanılıp geriden bindirmelerinden yararlanılabilir. E, kendi oyununa birkaç, e, özellik daha eklerse, örneğin çaprazdan şut denemeleri, e, ceza sahasına çizgi üzerinden girmesi ve yerden etkili o sert ortalar çıkartması veya kaleciyi zorlayacak sert paslar vermesi veya savunmayı, e, bu tarz şeylerde denerse daha kendisini üst seviyelere çıkartacağını düşünüyorum. E, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, takip etmeyi unutmayınız. Kendinize iyi bakın.